Ramazaniye ne demek? Ramazaniye, divan edebiyatının zengin ve çeşitli yapıları içerisinde önemli bir nazım biçimi olup, dini duyguların estetik bir şekilde ifade edildiği özel bir türdür. Ramazaniye türü, manevi duyguların edebi bir dille ifade edildiği önemli bir yapı taşı olarak kabul edilir. Bu nazım biçimi hem dini duyguları ifade etmek hem de okuyuculara manevi bir derinlik sunarak etkilemek ve Allah'a şükretmek amacıyla yazılır. Ramazan ayının kutsallığını vurgulayıp Müslümanları manevi olarak etkileyerek dini hassasiyetleri ve Allah'a olan sevgiyi dile getirir. Osmanlı döneminde pek çok ünlü şair manevi duyguların ifadesinde önemli bir araç olarak Ramazaniye türünde eserler vermiş ve bu türü zenginleştirmiştir. Ramazaniye, edebi eserlerin içerisinde dini ve manevi boyutlarıyla önemli bir yer tutar ve divan edebiyatının manevi yönünün bir yansıması olarak kabul edilir. Genellikle Allah'ın adıyla başlar ve Allah'ın sıfatlarını överek ona yakarışlar ve dualarla son bulur. Bir Ramazaniye örneği vermek istiyorum. Şair Nedim tarafından yazılmış. Ramazan-ı Şerif adını taşıyor. Ramazan-ı Şerif geldi, hanı dergah oldu. Muhammed ümmetine hep birlikte niyaz oldu. Kıyameti andıran o demde her mezar oldu. Cümle müminler Rabbine ezeli rıza oldu. Konuya ilişkin olarak iki güzel sunum paylaşmak istiyorum. Sanırım daha aydınlatıcı ve güzel bir örnek olacaktır.
Bugün sizlere Osmanlı'dan günümüze kadar gelen ve divan edebiyatında önemli bir yere sahip olan Ramazaniyeleri konuşacağız. Yanımızda edebiyatçı yazar Mehmet Nuri Yardım var. Hocam, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Ramazan'ın da sonlarına doğru gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle hayırlı Ramazanlar dilerim tekrar.
Teşekkür ederim. Tabii sayılı günler, Ramazan'ı şimdiden özlemeye başladık hakikaten. Fakat bu bir kader, yani başlar, ortalarına geliriz ve sona erer. İnşallah millet olarak, ümmet olarak istifade etmişizdir. Ben Ramazan'ın iyilik getirdiğine inananlardanım. Toplumu barış havasına soktuğuna inananlardanım. Dolayısıyla mutlaka herkes kendi nasibince istifade etmiştir inşallah.
Tabii şu an Ramazan'ı en iyi şekilde yaşamaya çalışıyoruz ama bir taraftan da geleneklerimizi de bir kez daha hatırlatmak arzusunda olduğumuz için de bugün Ramazaniyeleri sizinle konuşmak istiyorum hocam. Ramazaniyeler dediğimiz zaman nedir? Divan edebiyatındaki yeri nedir? Onlardan bahseder misiniz?
Elbette. Şimdi tabii gelenek ve gelecek mühim. Dolayısıyla geleneği hiçbir zaman unutmamak lazım. Ramazaniyeler bir bakıma Ramazan'ın özüdür. Zaten adı üstünde. Yani Ramazan'ı anlatan kısa şiirler, maniler bunlar. Aslında sadece Ramazan'ın hayır hasenatı anlatılmıyor. Sosyal hayat, mizah, ondan sonra toplumun aksayan yönleri, olması gereken işler, bir bakıma insanlara nasihat edilen, insanlara öğüt verilen, insanlara yol gösterilen, yön gösterilen kısa şiirlerdir. Çok hikmetlidir. Yani adeta atasözü gibi. Yani bu maniler adeta atasözü gibi kısa, öz ve anlamlı. Dolayısıyla tarih boyunca bilhassa Osmanlı tarihinde büyük bir Ramazan edebiyatı geleneği vardır. Bilhassa Ramazaniyeler, davulcuların işte iftarlarda ve sahurlarda davul çalarken söyledikleri maniler umumiyetle bunlar. Ve bunlar çok fazla olduğu için bunları bir araya getirmek de kolay olmamıştır ama bu güzel hizmeti Allah rahmet eylesin Profesör Doktor Amil Çelebi hocamız vardı. O derledi, topladı ve Ramazan diye muhteşem bir eser vücuda getirdi. O eseri meraklı herkese tavsiye ediyorum. Tabii ki Ramazaniyeler yazıldı geçmişte, bunlar anlatıldı, söylendi, dinlendi, istifade edildi. Ama benim naçizane kanaatim şu ki hep geçmişte kalmamak lazım. Bugünün şairleri de yeni Ramazan şiirleri yazmalı, yeni Ramazaniyeler vücuda getirmeli. Çünkü bugünkü şairler de yaşıyor. Dünkü şairler görevlerini yaptılar. Ramazan şiirlerini, manzumelerini yazdılar ama bugünkü şairlerimize, sanatkarlarımıza düşen görevler de vardır. Nedir bunlar? Ramazan şiirleri yazmak, Ramazaniyeler yazmak, maniler yazmak ki mani yazmak bir şair için çok kolaydır ve bizim geleneğimizde zaten vardır. Söylenişi kolay, akılda kalıcı, ezberlenebilen. Düşününüz ki davulcular yüzlerce, binlerce mani ezberleyebiliyorlar. Yani hafızı Ramazaniye diyebileceğimiz şekilde. Dolayısıyla bu geleneğin sürmesi gerekiyor. Dünden yarına bunları taşımak lazım. Gelenekten geleceğe bu Ramazaniyeler, maniler mutlaka devam etmeli diye düşünüyorum.
Divan edebiyatına bakacak olursak Ramazaniyelerle ünlü şair ve yazarlardan isim verecek olursak kimleri verirsiniz?
Şimdi aslında Ramazan edebiyatıyla alakalı bir ara yaptığım bir araştırmada şunu gördüm. Hemen hemen bütün şairlerimiz, yani Fuzuli'den Nabi'ye, Şeyh Galip'ten Muallim Naci'ye kadar, yeni edebiyatımıza kadar, tabii yeni edebiyatta da var Ramazan şiirleri, hatta çok fazla var.
Yahya Kemal'de, Akif'te, Sezai Karakoç'ta, bütün büyük şairlerimize, iyi şairlerimize Ramazan şiirleri mevcut. Aslında bunlar antolojiler halinde de yayımlanıyor. Keşke böyle kütüphanelerimize Ramazan şiirleri, antolojileri alsak ve okusak. Hiç olmazsa Ramazan'dan Ramazan'a okusak. Yani her akşam ibadet ettiğimiz gibi bir Ramazan şiiri, bir Ramazan yazısı okusak, inanıyorum ki o Ramazanlar çok daha anlamlı ve güzel geçecektir.
Tabii Ramazaniye'yle konuşmuşken bir Ramazaniye'den de bir eser, bir mısra rica edebilir miyim?
Evet, aslında geçen yaptığım araştırmalarda, hatta sosyal medya hesabımda da paylaştım. Çok beğenildi. İki tane mani buldum. Çok hikmetli hakikaten. Şöyle, birincisi, bu aya hürmet gerektir. Hürmeti izzet gerektir. Bu mübarek Ramazan'da Mevla'ya taat gerektir. Yani kuru kuruya sadece Ramazan'ı karşılamak yetmiyor. İbadetlerimizde, oruçlarımızda, teravihlerimizde bu taatlerimizle bir bakıma o Ramazan'ın maneviyatına, ruhaniyetine uygun hareket etmemiz gerekiyor. Böyle bir özelliği var. İkinci mani de şu, bu da çok hikmetli, incelikli. Yargılama günahın kulun, hayır işlere varsın elin. Sahur vaktinde makbuldür, dest açıp duada bulun. Ne kadar güzel değil mi? Yani kimseyi yargılama diyor, kimseyi suçlama. Kulların günahını ortaya çıkarma. Bu çok önemli. Yani İslamiyet'te settarul uyub denir. Başka? Hayır işlere varsın elin. Yani başkalarını çekiştireceğine, gıybet edeceğine, dedikodusunu yapacağına hayır işleri yap. Sahur vaktinde makbuldür. Dest açıp, el açıp duada bulun. Tabi sadece sahur vakti değil, bana göre Ramazan boyunca bütün vakitler kıymetlidir. Dualar müstecaptır inşallah. Cenab-ı Allah bizi Ramazanların kıymetini idrak edenlerden eylesin.
11 aya sultan olan, günahlara kalkan olan, 11 aya sultan olan, günahlara kalkan olan, nice sırra pinhan olan, şehri Ramazan elveda. Nice sırra pinhan olan, şehri Ramazan elveda. Elveda, elveda, şehri Ramazan elveda. Elveda, elveda, şehri Ramazan elveda.
Gönülleri buluşturan, dargınları barıştıran, gönülleri buluşturan, dargınları barıştıran, hayırla da yarıştıran, şehri Ramazan elveda. Hayırlarda yarıştıran, şehri Ramazan elveda. Elveda, elveda, şehri Ramazan elveda. Elveda, elveda, şehri Ramazan elveda. Tövbekara olur necat, nice ibadet hasenat. Tövbekara olur necat, nice ibadet hasenat. Temcid, teravih, salavat, şehri Ramazan elveda. Temcid, teravih, salavat, şehri Ramazan elveda. Elveda, elveda, şehri Ramazan elveda. Elveda, elveda, şehri Ramazan elveda.
İşte geldi 11 ayın sultanı. Hayır hasenatla dolsun her anı. Sağlık ve huzurla idrak edelim mübarek günlerde bu Ramazan'ı. Sağlık, mutluluk ve huzurlara vesile olması dileklerimle hayırlı Ramazanlar.